Herkese selamlar. Ben Savaş Dönmez. Bugün Alibey Adası, Cunda Adası'ndayız. Ayvalık'a bağlı bir yer. Burası eski bir Rum yerleşkesi. Mübadeleden sonra Rumlar buradan başka yerlere gidiyor. Civardaki Müslümanlar da buraya geliyor. Özellikle adalardaki Midilli, Sakız gibi adalardaki Müslümanlar da buralara geliyor. Cunda Adası'na. Cunda Adası e, tabi Rumlar gidiyor ama yapılarını, kültürlerinin bir kısmını bırakmış oluyor. O anlamda e, güzel, değişik bir yer. Bugün çok güzel, güneşli bir gün var. Bugün burayı biraz dolaşmaya, gezmeye çalışacağız. Cunda Adası'nı. Zaten Cunda Adası'nın kendisi şehir gibi, sokakları şehir gibi. Bu şehir gibi sokaklarda dolaşmaya çalışacağız. Cunda Adası'nın girişinde güneş saati. Burada aylar var. Biz şu an Ağustos ayındayız. Geldik Ağustos'a. Gölgemiz neredeyse saat de o. Gölgemiz sekiz ile dokuz arasında. Saat sekiz çeyrek geçiyor. Hatta sekize yakın. Şurada sayılar var. Şurada da aylar var. Üzerine çıkıyorsunuz. Gölgeniz neredeyse saat orası. Cunda Adası'nın girişinde Güneş saati. Sabah şu an erken saatte geldik. Çok güzel bir deniz var. Şu an sakin. Herhalde öğleye doğru birazcık daha hareketlenir. Çipro iki yüz, Levret iki yüz, Papalina yüz seksen diye. Şöyle de bir menü var. Alibey Adası, yani Cunda Adası. Oldukça güzel. Sessiz, sakin. Cunda Adası'nın dondurması meşhur. Şöyle kavunların içinde sakızlı Girit dondurması demiştir. Tam karşısı Ayvalık. Zaten Cunda da Ayvalık'a bağlı. Cilveli Bal, Cunda. Aşıklar Tepesi, Çiçek Adası, Kız Adası, Maden Adası, İncirli. Cunda'nın her bir sokağı şehir gibi. Öyle bir sokağın içindeyiz.
Eski bir kilise olan oyuncak müzesine doğru gidiyoruz. Rahmi Koç Oyuncak Müzesi'ndeyiz. Eski bir Rum Ortodoks Kilisesi. Burası bir oyuncak müzesi. İçeride tarihi arabalar da var. Taksiyarhis Kilise binası tarihçesi. Cunda Adası'ndaki Rum Ortodoks Kilisesi bin sekiz yüz yetmiş üç yılı diye başlamış. Şöyle çok güzel bir kilise. Şu anda Rahmi Koç Oyuncak Müzesi olarak kullanılıyor. Müzenin üst katından yukarısı böyle görünüyor. Giriş katı da bu şekilde. Bu bölümde bin dokuz yüz elliler çocuklar için skuter, bin sekiz yüz yetmişler üç tekerlekli çocuk bisikletleri, arka bölümde de metal gövdeli pedallı çocuk arabaları bin dokuz yüz otuzlar diye bir şöyle çocuklar için bir bölüm oluşturmuşlar. bin sekiz yüz yetmişlerden bin dokuz yüz ellilere kadar çocuklar için yapılan bisiklet, skuter ve pedallı araçlar.
bin dokuz yüz üç yapımı buharlı makine, Lady faytonu. Bayanlar için bir fayton. Şurada güzel bir araç var. Bu araç da bin dokuz yüz on yapımıymış. Evet, hayallerimizdeki motor. Atlayın gidin. bin dokuz yüz altmış model moped. Müzeden çıkarken şöyle bir zeytinyağı mengesi var. Şu araya zeytinyağını koyuyorsunuz. Mengeyi de sıkıştırdıkça şu bölümden yağ olarak çıkıyor. Cunda Adası turistik bir yer. Rahmi Koç Müzesi'nden de eski kiliseden de çıktık. Çıktığımızda bahçede bir turist kafilesi gördük. Cunda Adası turistlerin gezdiği, kafile olarak geldiği güzel bir ada. Taş kahve, güzel bir mekan. Ayvalık olunca zeytinleri meşhur. Şurada da kahveler. Abi müthiş. Kahveleri öğütüyor.
Hangi evi istiyorsan gel.
Kavunda dondurma. Taş kahvede Türk kahvesi. İçeride abimiz öğütüyor. Burada da müşterilere veriyorlar.
Ben.
Balık ekmek kalamar demiş. Daha önce geldiğimde balık ekmeğini yemiştik. Gayet de güzeldi. Aç olursanız buraya da uğrayabilirsiniz. Alibey Adası'nda, Cunda Adası'nda gerçekten çok güzel bir manzara var. İnsan bu manzarayı görünce mutlu oluyor. İçi ferahlıyor. Cunda Adası'nda güzel bir plaj. Arkada uygulama oteli. Duba plajı.
Ayvalık'a geldik. Ayvalık zeytiniyle, Ayvalık tostuyla meşhur. Burada biraz zaman geçirip devam edeceğiz. Biz zaten asıl Cunda Adası için gelmiştik. Ayvalık'ta deniz kenarında çok güzel bir yerde. Manzarası Cunda Adası.
Çok güzel bir tane video çektim bir tane daha.
Şeytan sofrasındayız. Bu kafesin içine demir kağıt paralar atılmış. Buranın olağanüstü bir manzarası var. Cunda Adası manzarası, Ayvalık manzarası.
Gel bir çekinelim gidiyoruz.
Burada zamanında Penelope diye bir Hristiyan yaşıyormuş. Bir süre sonra kıtlık olunca
Şöyle havalı bakın şöyle bir.
burada yalnız başına mistik bir hayat süren o Penelope'ye bağlamışlar. Ve onu linç etmek için buraya gelmişler. Çoban da Penelope'ye bunun haberini getiriyor. O da kuş sütü dahil eksik olmayan bir sofra hazırlıyor. Ve o gelen kişilerden kurtuluyor. O günden sonra da burası şeytan sofrası diye anılıyor. Olağanüstü bir manzarası var.
Oturulur mu oraya Demir?
Çok güzel.
Oturma oturma. Hala oturuyorsun.
Bugün güzel bir gün geçirdim. Oldukça güzeldi. Cunda görülmesi, gezilmesi gereken bir yer. Fırsatınız olursa muhakkak siz de gelin derim. Videoyu izlediğiniz, izlemeye değer bulduğunuz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın diyorum.